Tetik. Ben ban yedim haberim yok. Neden yedim? Ne haber lan yavşak Ren? <laughs> Sonra ses yok. <laughs> Buraya girin bakın oğlum, çok komik şeyler oluyor. Twitch'te ban yedim, yardım eder misiniz? Sikti am, sikti jet ski am. Açılmayacak yazmış. Ses yok. Buraya bir şey yazmayın, banlarlar. Gaza gelme Batuhan. Gaza gelmeyin kardeşim. Direkt banlarlar bak. Açılmayacak. Ağzını sikeyim ben senin. Ya, ya Slayer benim hala ban sebebim neden? Daha ne zaman banlanmıştım hala kalkmadı. Bir şey de yapmadım diye buraya geliyor. Ağzını sikeyim ben senin diyor. Niye o zaman gelip böyle bir şey yazdıysan banını kaldırmamı istiyorsun? Mor portakal. Banım kalkmaz mı ya? Şimdi fark ettim banlı olduğumu. Ne demiş? Boş yapma yayın yap yarrak. Ses yok. Merhaba, Twitch'te suçsuz yere banlandım. Lütfen banımın kaldırılmasını istiyorum. Anan sikiliyor. Nasıl ya? Kaf Anlayabiliyor musunuz psikolojinin nasıl zor mücadele ettiğini bu olaylar karşısında? <laughs> Yaşar Raen. Niye Yasar'ın adı büyük? Yav sikeceğim had, hadin edizleyek. Yav sikeceğim hadin edizleyek. E bu yani. Yani. Ban yemişim de nedenini bilmiyorum. Küfür de etmedim. Oyundan çıksana abi. Abi sik. Abi sıktı oyun. Abi oyun. Abi çıksana oyundan. Elraen oyundan çıkıyor. Elraen oyun M. <laughs> Abone G G olmuş. Bu F B I gibisi değil abi. Bak valla böyle. Şimdi bunlar belki böyle artistik yapılacak, banlanacak şeyler değil ama arkadaşlar bir düzen sağlamak için bazı davranış biçiminden kurtulmak adına söylüyorum. Rica ederek olmuyor. Olmuyor abi. Bak gidin valla diğer yayıncı arkadaşlarım için söylemiyorum. Kötü anlamda söylemiyorum ama bazen abone chatlerine bakıyorum. Yani içler acısı. İçler acısı bak. Ondan sonra gidiliyor. İşte bunun chat'i ne kadar I Q'suz, bunun chat'i ne kadar gerizekalı, bunun chat'i ne kadar kötü diye konuşuyorlar. Böyle davranınca, davranmak da değil, gerçekten net kuralları uygulayınca bu sefer kitle düzgün gözüküyor. Düzgün olmaya zorlanıyor ve çabalıyor onun için. Ben o yüzden memnunum. Yani şimdi bu arkadaş mesela banlanmış kalıcı. Yazmayın. Buraya yazanları banlayın arkadaşlar burada kalıcı olarak şu alta. Burası ban yedim kısmı. Şunların hepsini banlayın. Hah aynen Beskok bak sen buraya.
Ya şey tavrı değil bu. Göt kalkıklığı değil. Banlarız, banlıyoruz falan değil. Ortam olması gerektiği olsun diye. Olması gerektiği gibi olsun diye. Pardon. Etsinler. Önemli değil abi. Hücum etsinler. Modlar, moderatörler o yüzden var. Halleder onlar. Dur lan şurada daha komik şeyler vardır ya. Yoksa biz eğlendik mi eğleniyoruz, küfür ettik mi küfür ediyoruz, hep beraber trollüyoruz. Mevzu o değil. Bak bu toksiklik. Şu toksiklik az önce açtığım şey. Sıktı oyun, sıktı artık, çık şundan, çık şundan. Bu işte. Bakar mısın abi üç dakika, herif bir dakika içerisinde beş defa oyun sıktı çık artık demiş. Bu mesela yayıncıya, sadece bana değil yani herhangi bir yayıncıya saygısızlık abi bu. Sıkıldıysan sen çık. Hadi arkadaşlar Allah'a emanet görüşürüz diyoruz mesela. Siktir git yazıyorlar. Onları da banlıyorlar. Adam diyor ki ben siktir git yazdım niye banlandım diyor. Bu ne demiş? Yusuf abi ben niye ban yedim onu anlamadım. Tüm gün pompa senin taşak kısık. Teyzem diyor ki biraz insan kız arkadaşını şımartır yarrak. Tamam mantıklı geldi ama üçüncü ne alaka anlamadım. <laughs> Üçüncü alaka bu. Teyzem diyor ki biraz insan kız arkadaşını şımartır. Bunu kendi ya kendi yazmış anlamamış bak sonra yargılamış onu. Üçüncü niye demişim bilmiyorum demiş. Y S N Yasin sadece oyun ne zaman geçeceksin yazdım diye ne kadar süre ban yedim öğrenebilirsen sevinirim. Tuğkan, Tuğkan gör beni artık Tuğkan gör beni. Oyuna geç. O anı anlat lan anı anlat ulan Ren. <laughs> Bunu da banlamışlar. Ha, bu arkadaşı biliyorum bu spoiler verdi banlandı. Tahminlerinizi yazın dediniz tahminimi yazdım spoiler diye ban yedim. İlaç iç sahte. Tahmin mi lan bu? Birisi ilaç sahteymiş iç diye özelden demiş. Sonra demiş ki ilaç sahte iç. <laughs> Vallahi oyunu hiç bilmiyorum. Mantıklı geldi adamın dediği. Ben de onu yazdım. Sonuçta zaten öyle bir şey geldi. Spoiler da çok net kural abi. Spoiler adamı çünkü bütün izleyicinin de sizin de benim de bütün zevkimi zevkimizi yok eden bir olay abi. Bir yıldır banlıydım. Aktif değildim, banlanmışım. Ne yapmış? Ziya, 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 Ziya ne diyorlar? Ağla ağla senin taşak kısık. Ha yok bu başka. beş yaşında falan herhalde bu. Cillop. Heavy Rain oynayacak mal mısınız kahpeler? Bu size küfür etmiş o yüzden banlanmış. Ne demiş peki? Azerbaycanlı selamlar ben neden banlandım acaba? Küfür falan etmedim. Heavy Rain oynayacak mal mısınız kahpeler? Adamı niye banladınız oğlum? Terbiyesiz herifler.
Rex Paşa. Niye banlandım? Siker atar altı ay yatarız be abi. Adamın bir mesajı varmış. <laughs> Adam tek mesaj yazmış. Siker atar altı ay yatarız be abi demiş. Kalıcı banlanmış. Mesela bu niye banlanmış? Ha, bir de şöyle bir şey var. Mesela ortada ya bir boş yapma sikerim senin belanı yazıyor biri çete. Ki bu yasak. Bana değil chatten birine yazıyor mesela. Taglemiyor ya onu. Doğrudan moderatör onu bana küfretmişsin gibi algılıyor, banlıyor. Sablarla konuş abi. Abi adamın yazdığı yasal suç. Siker atar altı ay yatarız be abi. <laughs> Hocam hangisi lazım şu anki banlandığım zaman? Şu an kim Marmara Kazım. Aa pardon. İki sefer yazmışım. Abuzer Kömürcü sıfır altı. Ne demiş? Amına eşek sikem siksin Fatih yazmış. Sana ne amık Elraen'i yazmış. Utkunuz bakar mısınız? Sana ne amık amına koyayım Elraen açılmayacak. <laughs> Tamamdır. <laughs> Çok tatlı bir anlaşma. Buraya girin takılın bazen ya. Biz bakıyoruz bazen chatte neler yazılmış. Mesela şeylere de bakıyoruz. Başkasının yayınında böyle beni sürekli kötüleyen bir tip var. Deli gibi toksiklik yapıyor. Adamın buradaki yazılarını bir açıyoruz. Abi şen şakrak ya. Sabaha kadar gül. O kadar salak adamlar var ki böyle. Ne haber lan şerefsiz. Velet yirmi altı yirmi altı yirmi altı. Çero bir süre önce banlandım, onu açtırmam için ne yapmam lazım? Yarrak seni seç sikerim ha. Birinci okeydi, ikinci Tukan abi öyle demişti. Herkes birkaç kişi yazınca ben de yazdım. <laughs> Birinci okeydi, ikinci... Abi iyi de adam yeni hesap açar gene gelir. Gelsin gene banlarız. Mert Boş. Abi elin sikinde kaldın Elraen. Lan ben onu az önce chatte gördüm. Buradaki komiklik yazdıkları şeyler değil. Merhabalar ben banlanmışım. Neden olduğunu bilmiyorum. Anlayamadık da bir bakar mısınız diye. Altında direkt moderatörler yazıyor ya. Küfürünü falan. Sonra onun sessizliği çok komik. Hiç cevap bile yazmıyor. Hay ana ne diyor ya, gördüler diyor. Mert Boş la salak yazmış. O bu banlanmış belli. Böyle bir ortam işte. Kulaklık senin ananın klibi. Sümeyra'yı banlayın abi. <laughs> Sümeyra ne dedi lan burada?
Özür diler misin? Bak görüyor musun? Sümeyra <laughs> sinirlenmiş herhalde. Kordi de Sümeyra'yı tekleyip özür diler misin demiş. Sümeyra dilememiş. <laughs> Sleeper atmış. Mevzu ne lan? Dur çok merak ettim. Selamünaleyküm abi. M S I'dan banlandım. Nasıl banımı kaldırırız? Abi kolay gelsin. M S I banımı kaldırır mısın? Bro M S I'dan ban yemişim. Bir bakar mısın? Anan gereksin. Orospu çocuğu yazmış bu banlanan. Tamam o gitmiş. Doğru öyle bir şey demiştim. Eyvallah demiş bak. Tipe bak ya, bir de uğraştırıyor adamı. Benim de banım vardı. Bir bakar mısınız? Chat'e bir şey yazmış mıyım? Kurallara aykırı bir şey yapmadım. Nick'in ney? Bilmem ne. Sürü dostum yok yok olur. Hı, tamam. Ama merak ettiğim bir şey var. Bak gene time out. Aynen. E nerede o ya? Heh. Anladım. Açtım banını. Peki açılacak mı yoksa perma olacak mı? Teşekkür, bir daha yapmayın. Tamam evet anladım. Teşekkürler yardım için. Kordi bakar mısın? Kulaklık senin ananın klibi. Mod mu şikayet ediyorsun kanka? <laughs> Niye edebilir abi? Özür diler misin? Sümeyra'ya demiş. Sen eski olmadığı için o cümlenin anlamını bilmiyorsun. Ha, kulaklık senin anan klibi. Kulaklığı çıkartıp kulaklık senin ananı dediğim klipten bahsediyor. Sümeyra yanlış, ben bile yanlış anladım ya. Özür dilerim ya. Kızın bir günahı yok yani. Resident Sleeper atmak konusunda haklı ya. Tipe bak. Benim klibimle ilgili Sümeyra yorum yapmış. Çocuk hemen lan hep siz mi banlayacaksınız? Ben de mod banlatayım diye buraya gelmiş. Sümeyra'cığım özür dilerim buradaysan. Bu niye chat uçak gibi lan dediğince niye banlanmış? Ha, ta hallolmuş. Yayına girdim baktım ban yedim şaşırdım. F T R ne yaz? Eziciya ve gonagele denim. Seni ana küt teze kızı baldır sikim mınık çık çakalı. Eğer burada okusam metik. Anladınız mı lan ne yazdığını? Yuh be ben bunları mı yazdım? Ayın kaçında yazmışım? Yok kardeş kuzenin yazmış. <laughs> Kordesi kimsenin. Olabilir neyse neden yediğimi görmüş oldum. Teşekkürler görüşürüz. Ama bize var dendi. <laughs> Ya of ya. Gerçekten özür dilerim Kordiler ve diğerleri. Yani böyle şeylerle uğraşmak zorunda kaldığınız için. Yani nereden bilebilirdiniz ki? Karınca çiftliğimde böcek mıncıklayan bir adamın chatine gelip S A yazıp moderatör olup böyle en yakın abi kardeş ilişkisini kurup sonra da bütün gün bunlarla uğraşacağınızı nereden bilebiliriz? Üstelik bedavaya. Ücretsiz. Ben özür dilerim bu arkadaşlar adına. Sen ban yediğinde son hal... Sen ban yediğimin son haline baksana. Ne o?
Var dediler. Şu mod gelecekse ananı sikeyim Ryan. Benim nick Ender. Herif buradan da banlamışlar. <laughs> En aşağı mı diyor? Kaç kişi banlandı şu ana kadar buradan? Discord'dan. yirmi plus. Aa, oğlum iki ayrı hesaptan iki kere ban yemişsin, mal mısın sen, çıldıracak mısın beni demiş. <laughs> Kordi'ye bak, kafayı yakıyor ufak ufak. Ah canım benim ya. Çok zor oğlum, insanlarla uğraşmak çok zor. Bak Amerika'da restoran işi yaptım bir sene. Yemin ediyorum sabah sekizde temizlik viledamı da atıyordum, paspasımı da atıyordum. Bütün yemekleri de hazırlıyordum. Temizliğinden tut aklına gelecek her şeyi yapıyordum. Ve eğleniyordum, yorulmuyordum ama bir müşteri geldi mi? Ah o toksik müşteriler var ya. Onlar adamın ciğerini solduruyor işte. O yukarıdan aşağı inince agresifliğin artma sebebi tahammülsüzlük işte. Tahammül bitiyor. Vay Gökhan ne yapıyorsun? Az önce senin videolarına bakıyordum öyle. Überci seni. Ne hatunlar geliyor lan, arada benim Instagram'ımı göster. Bir vatandaşlık alalım bir evlenip. Gerçi bir kez gösterdin, homeless dediler. Bana homeless dedi kız ya. Evsiz mi bu dedi ya. O gününe göre de değişiyor. Bazen ben de melek gibi oluyorum. Seni ne? Seni bir sonraki Abo videosunu alacağım Tuğkan, bakalım ne diyecekler bu sefer. Tam saçım sakalım açık video şeylerimi gösterme. Onu homeless sanıyorlar. Aa, hiç enerji şeyim varmış. Bugün hangi oynuyorsun? Forest'a gireceğiz abi. Bekleyin bakalım bir Burçay, Holmes falan hepsi yayın açsınlar. Melisa falan da gelir. Gökhan da gelecek bugün. Abi direkt Instagram'ını göstereceğim. Artık karar onların. Götümü yesinler. Oğlum Amerikalı kızlar bana hiçbir zaman bakmadı ki. Amerikalılar beni beğenmiyor. Beni e, böyle Asya tarafı, Latin. Ya benim de beğendiğim kesim beni beğeniyor. Amerikalıyı ne yapayım lan? Amerika'ya gitti bana hiçbiri bakmıyor ya. Beğenmiyorlar oğlum. Benim modelimden çok var orada. Bir de üstüne sakal makal gelince şey oluyor. Ee, işte böyle homeless sanıyor. Ne bileyim terörist sanıyor falan. Onlara esmer erkek lazım. Ama Latinolar, Meksikalılar, Japonlar, onların hepsi böyle kesiyorlardı.
Ya şu Amerika'da hepsi sarışın mavi göz de şimdi yani hani sarışın mavi gözlü olmak var, mavi göz. O zamanlar deli fişektim ben. <laughs> Deli fişektim o zaman. <laughs> Dalga geçiyorum ben. Bizim aslan gibi Türk kızlarımız varken Amerikalılarını mı şey yapacağız, yücelteceğiz? Ha? O Amerikalı kızların hepsi tripçi, artist, kendilerini böyle neler sanıyorlar neler. Bizim Türk kızları öyle mi? Adamın yazdığına bak. Abi ben Elraen kanalından ban yemiştim, onu açma şansınız var mı? Sik beni Elraen, ah. O açmayın, kolay gelsin. <laughs> Bak iki tane hesabı var, gördün mü? M S I'de yaptığım işten dolayı yemişsin. Üşenmeyip bizim kanalda bile banlandılarsa yapmışsındır bir şeyler, açılmaz. Ne haber lan sikik. Elraen ciddi misin kanka, okumayı bilmiyorsun, orada bir de sikik var. Bu arada bir şeyini silmiş. Öyle Türk kızları da var. <laughs> Allah Allah. Boyu senden uzun sevgilin olsun ister miydin? Ya öyle bir şeyim yok yani. Oğlum adam bir tek sıktı yazdı diye kökten ban mı vurdunuz lan? Ben banlamışım. <laughs> Pardon. Ya, of. Ya bu tamamen ruh haliyle ilgili işte. Anlatabiliyor muyum? O an çok sinirliysem <laughs> ayıp yani, anladın mı? Adam sıkıldığını... Ya sıkıldıysan izleme lan, Allah Allah. Yok abi ben kabul edemiyorum ya. Sıkıldıysan çık oğlum. <laughs> Ha bir de öyle bir zamanda yazıyorlar ki mesela oyunda mücadele veriyorum böyle. Darlanmışım. Çete bakıyorum hani yardım niyetindeyim. Çete bir bakıyorum sıktı. Sinirli anıma denk gelmiş kaza kurşunu, aynı fikirdeyim. Ama yazıkla açın lan şu. Ama bütün sıktıcı banlananları açmak gerekir o zaman. Ban yedim. Artık abone de değilmiş. Boşver. <laughs> Neden bu ban sebebi? Tukan abi banladı, ona sormak lazım. Kordi sikerim. Soramıyorum ki banlandım. Doğru, boşver, sormayalım o zaman. Soralım Allah için. yirmi dakika önce sub oldum, banlandım. Yapacak bir şey yok. Günah lan. Adam abone olmuş sıktı yazmak için ya. Ben trip yapmıyorum gerçekten. Soracaktım. Af getirelim. Başka?
Çakayım mı lan bir amban ol? Açayım mı bütün banları? Bizim kara listemiz var, ayrı konu. Onlar tek tek banlanıyor ama. Yok yok. Hayır hayır. <laughs> Gene vardır bir iki bin banlı falan, üç bin banlı. Oğlum artık abone modda takılıyoruz. Pleb modda zaten okuyamıyorum ki ben. Ay çok çakasım geldi bir an amban. Çok vurasım geldi böyle tık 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 yazıyor ya. Abonenin de toksit. Ya olmaz olur mu ya? İşte onları te- banlıyoruz, temizliyoruz. Gaza gelme, pişman olursun. Pilavlı börek. Hesapta bu banyo böyle bir şey olamaz. Saat on civarı Prime aldım ve abone oldum. Tukan abi Allah aşkına Twitch Prime aldığım zaman nereden görebilirim? Yardım edin. Nick'im pilavlı börek. Başlasana amcık, hadi o zaman amcık. Ben yazmadım onları. O an abone dahil değildim. <laughs> Nasıl oluyor amına koyayım? Pilavlı börek nickim demiş. Ban şey abone. Twitch Prime aldığım saat nerede? Bana da biz atmadık ya tüh, atana ulaşırsın artık. Abone olduğum... Ay, tavırlara bak. Abone olduğum saat nereden gösterebilirim? Kanıt yollayacağım. Bekler misiniz? İstersen şimdi abone ol, yine de açılmayacak. Bugün mü yazmışım ben onları? Lan adam bir çözmeye <laughs> çalışıyor. dokuzu banlamışsın. Ayrıca bu sohbet kanalı değil. sekiz gün önce. Sorunun cevabını öğrendin. Daha yeni abone oldum Tukan abi. Allah aşkına bak. Dostum bak şimdi chatte abone simgenin eski mesajlarda gidiyor. O yüzden o simgeye aldanma. Nasıl o simgeye aldanma anlamadım. Sen o mesajı daha önceden yazmışsın. Ayın dokuzunda Twitch Prime abonem yoktu. Garanti. Tamam diyor ki pilavlı börek sana. Sen abone olmadan önce bana küfür etmişsin. Bak ayın dokuzunda diyorsun o gün abone değildim. O mesaj abone chatinde yazılmamış zaten. Abone simgesi görünüyor. Sen abone olunca abone simgesi geçmiş mesajlarda da görünüyor. Ha şu an abone oldum ve eski mesajlarıma mı baktınız? Evet. İnanamıyorum böyle bir şey yazdığıma. Ben olamam bu. Böyle biri değilim inanın. Kim yazmış o zaman amına koyayım? Kim yazdı oğlum? Babam mı oturdu yazdı? Başka biri yazmış olmalı şaka gibi. Hesap güvenliği sizin sorumluluğunuzda. Çok özür diliyorum. Hakkı bir bana ağzım açık kaldı. Bir kerelik affetseniz net net bir şey açık bir param gitti inanılmaz böyle bir şey yazmış olamam. Hakkınızı helal edin. Aga be. Bir de helallik istemiş. Açılmayacak. Ha yok bu buna yazmış. Ben ikna oldum ha. Yani bir insan pişman olabilir. Bence pilavlı börek abone olursa tekrar verin. <laughs> Hepsi öyle yapıyor değil mi? Bir de o var ya. Hepsi o muhabbeti yapıyor. Ya ben anasına bacısına her şeyine kaydım ama yani düşündüm. Çok saçma bir hareketti ya.
Yok yok arkadaşlar, bu uygulama siz birçok kişiyi rahatsız ediyor olabilir. Ya ne var alt tarafı kes sesini amcık yazdık Elraen'i banladılar hemen diye bir algı oluşabilir ama ben öyle bir şey sevmiyorum abi. Herkes burada efendi gibi takılsın işte, muhabbetini yapsın, eğlensin. Ben Twitch'in ortamının biraz daha güzel olması için sikerim ecdadını demiş. Arkadaşlar adminler geçenlerde ben chatten banlandım. Sebebi yayında komik bir espri geçmişti. Ben de onunla alakalı yazı yazmıştım. Hatta şaka olduğu için şiveli yazmıştım. Yok mu yardımcı olabilecek? Sikerim ecdadını yazmış. Şiveli yazmaktan değil ama sen bilirsin. Yayında komik bir espri geçmişti. Ben de onunla alakalı yazmıştım. Mesela olabilir yani. Hani o sikerim ecdadını diye böyle tonlamayla yaparak. Ya chatte küfür yasak değil abi. Bir şeye küfür edebilirsiniz ama birine küfür edemezsiniz. Tek ricam o. Ne bana ne başkasına. Ne birbiriniz arasında kavga. Bak mesela bir kız gelmiş görüntüye tam sikilmelik yazmış. Bu herifi banlıyoruz abi biz yani. Böyle bir zihniyet yok ya. Abi pipimi uzatma önerini alalım. Yeter bağırma kodumun. Önce time out demiş sonra banlanmış. Kendimizin de affedilme ihtiyacımız olduğunu hatırlayarak daima affetmeliyiz. Affetmemiz gereken çok daha fazla kez affedilmemiz gerekir çünkü. Vay drop adam. Vuruyorum lan Ambanoğlu. Herkesi affediyorum. Çünkü inanma <laughs> inanma. Çünkü bizim de affedilmeye ihtiyacımız var. Bunlar <laughs> yok ama bak bir gün hatırlarsınız onu. Amban çaktım ve çok güzel bir konuşma yaptım. Dedim ki bana küfür etmiş olabilirsiniz, bir başkasını etmiş olabilirsiniz, iğrenç toksiklikler yapmış olabilirsiniz. Fakat ben inanıyorum ki dedim. Bu arkadaşların arasında, bu chatte, bu ortama ee, dahil olmak isteyen ve yaptığından pişman insanlar vardır dedim. Bir saat falan konuştum. Abone moda da almayacağım dedim. Ambanoğlu çakacağım ve her şeyi serbest bırakacağım dedim. Ambanı bir attım. Bir başladılar abi. Sıfır küfür. Sana bir şey söyleyeyim, inanamamıştım o gün. Ben şeyi bekledim hani sırf goy goy olsun diye. Hani konuştum konuştum o kadar. Üstüne böyle senin ananı falan diye. O gün beş kişi mi ne banlandı. Ve yayın gene böyle dokuz K falandı. Bir gün geçti. Evren ananı amına amına. <laughs> Ya ilk konuştuğundan bir etkisi oluyor da ertesi gün gene adam özüne dönüyor ya. Bizim Türk milleti bu yani. Başka bir başka memlekette göremezsin bunu. Ama bu da bunun güzel... Bu ne abi, çocuk hiçbir şey yazmamış lan. Nasıl çıktım ama yayından? O adam hiçbir şey yapmamış ki. Mevzu ne burada? Neyse. Bu...
Çocukla chat gülüyorduk. Bekliyorum neden bana? Boşaldım yes. Allah Allah. <laughs> Bak Kordi'ye bak şimdi bak. Kordi'ye bak. Ee, aga Twitch chat'te kalıcı ban yedim. Niye bilmiyorum. Nick'in ne? Nothing else. Zengin orospu çocuğu. Ya geç attın sıktı ananın amını sikerim yazmış bana. <laughs> Kordi geri zekalı demiş. Çocuktan ses yok. Kesin kalıcı mı şimdi yazmış pardon. Kesin kalıcı mı yazmış. Ee, ay. İşte mesela bu adam ya bu arkadaşı söylemiyor. Mesela gidiyor bu bileniyor burada buna. Gidiyor mesela Ekşi Sözlük'te sallıyorum orada burada bana yardırıyor işte. Ben bunların ortamındaydım da işte şöyle böyle bilmem ne. on üç K bir boş izliyor. <laughs> Yani gerçekten bu benim Discord'uma gelip neden ban yedim diye talep açıyorsun ve on üç K bir boşu izliyor diyor. Benim boş olduğumu düşünüyorsan niye bu kadar emek veriyorsun oğlum? Hayda bunu bir videoya söylemiştim. Bunu bir videoya söylemiş. Aa olabilir bu arada on üç K bir boş izliyor. Birinin videosunu açmışızdır ama onun kimdi acaba? O da enteresan. Abi D C'den çıksak mı? Yo. Neyse baydı bu arada. Modlara S A Malrean nah. Ne var bunda? Nah demek kelime anlamı. Malrean yazmışsın. Nah kelimesini kimse bir şey demedi. Belki ona demedim. Biz öyle algıladık. Açılmayacak. Ok. Ya işte bunu yazan çocuk yüksek ihtimal gerçekten çok küçücük bir çocuk ya. Ne var malren demek de diyor yani hani. Mal diyor. Nerede bizim limon tayfa ya?